Efendim, Meksika'da altı nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. O görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Meksika'dan geliyor. Meksika'da altı nokta beş büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Devlet Başkanı depreme yeni yılın ilk basın toplantısında yakalandı. Birazdan ekranlarınıza taşıyacağız. O basın toplantısındaki diğer görüntü ekranlara yansıyacak. Tabii eyalette büyük bir deprem yaşandı. Başkent Mexico City'de hissedildi. Meksika Devlet Başkanı depreme yeni yılın ilk basın toplantısında yakalandı. Ee, tabii başkan ve katılımcılar sirenlerin çalmasıyla toplantıyı yarıda kesti, binayı terk etti. Kısa bir süre sonra basın toplantısına devam edildi. E, valinin kendiliğine e, ciddi bir hasar bildirmediğini de iletti başkan. Bakın, o basın toplantısında yakalanılan altı nokta beş büyüklüğündeki deprem böyle bir e, korku yarattı. Yeni yılın ilk basın toplantısıydı ve o toplantıda e, başkan depreme yakalandı. Tabii deprem nedeniyle çok sayıda kişi kendini sokaklara attı. Depremde can ve mal kaybı henüz bildirilmedi. E, Jeolojik Araştırma Merkezi'nden de eyalette yer alan e, kasabada dört kilometre kuzeybatıda ve otuz beş kilometre derinlikte yaşandığı da verilen bilgiler arasında.